Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber hayatta kalma serisine devam ediyoruz. Ama bu seferki zombi atakla birlikte. Acaba ilk oyunumda zombi mi olacağım? <coughs> Ben zombi olmak istemiyorum. Ben döndüm. Kolaydan. Burada şeyler var. Neyse bunlar zaten. Şuradan şuraya zıplayabiliyoruz. Ama ben niye zıplayamadım? Acaba şuradan şu boruya zıplayabilir miyim? Ha, çok yüksek. Yok, olmuyormuş. Hadi oyun başlasın. Ah, Uzi'miz var bu sefer. Yes. Herkes de taramalı mı olur? Şuraları tarayalım. 12 dolarımız var. Bunlar uzaylı galiba. Şuraya patlatabiliyor muyuz? Hayır. Buraya gelin, buraya, buraya. Abi dev niye geldi ki? Aa bak. Tarayalım bunları şöyle, zıpla kaç, zıpla kaç. Hatırlarsanız önceki bölümde şeyi çıkartmıştık. Yani Uzi'yi almıştık. Oo. Onlar patlıyor muydu lan? Şuraya doğru gideceğim. Burada bir tane hayalet mi var? Lan o bizdenmiş. Angel. Bu adam buraya sıkıyordu. Heh. Sonunda canavarları bulduk lan. Dalga 30'a çıktık. Kırmızı uzaylı var burada. Git lan. Oğlum her yer mermiye döndü lan. Önümden pompalıyla ateş ediyorlar.
Abi molotofum oldu. Bunu çok uzaylı olan yere atacağım. Şunu tarayın ya. Beni yavaşlatıyor. Aa, öldük. Herhalde molotovdan öldük. 119 dolarımız var. Pompalıyı açmak için 1500 şey istiyor. Çünkü en son bakmıştım. Şunun tepesine çıkacağım. Dur bir dakika, çıkacağız. Yok ya, çıkılmıyor. Abi tam dibimde zombi mi var? Uzi'yi al. Adam oradan canı az bir şekilde çıktı demek ki zombiler orada. Ama şu an yok. Hı. Şimdi zombileri arayalım. Zombiler nerede ki? Ha, şuradalar. Ben şimdi hepsini tararım onları. Hepsini de ortaya çekmiş. Tuzağa düşürmüş ha. Allah, biri bunu sıktı lan. Ben bıçakla öldüreceğim onları. Bıçağı atabiliyoruz sanırım. Aynen atabiliyoruz. Bir dakika. Yürüyemiyorum, öldüm. Yok. Ben Uzi ile devam edeceğim abi. Lan lan lan, zıpla lan. Siz halledersiniz onları abi. O şeyi atarken ben zıplayacağım. Level 6'ya ulaştık. Ya şöyle olmasın. Olmuyor. No, 1000 dolara ulaşacağız.
O 1500 dolardı arkadaşlar pompa. 927 hala olamadık. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Dur bakalım. Anahtar değil oğlum, silahlara. Tamam. 950 bin. Tamam, az kalmış lan. Hemen zombi öldüreyim. 950 dolar. Lan oğlum kafama balçık attılar lan. Oğlum sadece ben miyim buradaki insan? Gidin başkasına lan. 970 dolarımız oldu. Hemen silahlardan 950 dolara şunu alalım. Öldük. Bir dakika, ben o silah bizdeki şu an. Açıklar öyle öyle. Ama hani silahım nerede benim? Dur bakayım, şuraya çıkmayı deneyeyim ben. Aa, abi. Bir dakika. Bu silah şu an bizde mi? Ve yeni bıçaklar açılmış. Oo bak. Neyse. Zombiler, petler. Petler çok istiyor ya. Ama şu en sondaki çok güzel. Ama o da çok pahalı. 30.000 dolar. Ne zaman maç başlayacak? Hadi hadi hadi. Kesin bunlar Robux'la ya da parayla, bilmiyorum. Yani oyundaki parayla şey. Bunlar neden böyle duruyor? Hareket et. Ben de yavaş gidiyorum. <laughs> Neyse, hadi maç başlasın. Bu ne yapıyor burada? Oyun başlamayacak mı? Game over. Kaybettik. Bütün adamlar öldü mü? Niye herkes böyle yavaş koşuyor? Ben ağır çekimde koşacağım. <laughs> Çok komik lan. Hayatta kalanlar kimmiş bakalım.
Biz kaçıncıyız lan? Lan ışık ışıkmış. Dalga 1. O shotgun. Shotgun. Hop kafanızı parçalarım o shotgunla. Oğlum hızlandım lan ben. İki vuruşta bir zombiyi öldürüyorum. Acaba şunu kaç vuruşta öldüreceğim? Lav zombisi, lav zombisi, lav zombisi. Gel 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 gel. 3-4 vuruşta hallediyoruz. Tamam ya, iyiymiş. Onun kafasını şey sandım. Gelin lan buraya. Yalnız bütün zombiler burada. Ben bunun tepesine sıkarım. Gel bakalım. Gel gel. Ben öldüreyim. Sende de pompalı var, tamam. Uçuyorum lan o zombi. Hiç başka bir yerde zombi yok mu? Burada da olsun zombi. Aha varmış. Dalga 2, dalga 3. Hop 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 hop. Oğlum sen oraya nasıl çıktın lan? Dur ben de çıkacağım. Oğlum yukarıda zombi mi var? Allah hepinizi sıkarım ha. Burada bir zombi diyarı var. Bütün zombiler buraya toplanmış lan. Lan. 153 dolar var lan. Bu ne oğlum? Ben öldüremedim ki adamı gibi. Siz kalın burada. Abi zombiden çıkan bir şey yok mu? Ben yukarı gideceğim. Orada daha çok zombi vardır. Hadi bakalım. Ben zombi arayışına çıktım. Bana bulaşmayın. Ne sıkıyorsun bana? Ben sen nenim bir kere. Aa şurada var. Hop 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 hop. Azıcık ben vurayım ya. Ne yaptınız siz? Aa bunu ben alayım. Keşke takım arkadaşımız öldürse de bize de para gelse.
Hop abi oradan içeri mi düştü? Zombiler gelin bakalım. Lan. Ha. Abi şuraya bak, her yer zombi, hepsini de ben öleceğim. Ulan taramalıyı mı almış lan, bu ne böyle? Ben böyle durup durup sıksam var ya. 210 dolarımız oldu. Birisi patlattı burayı. Lan dalga 5. Oy, 291 dolarımız var. Bu bombalı da 1500 dolar istiyor. Bu silahlar çok şey değil mi? Çok pahalı silahlar. Hop hop hop, küçük zombi. 1200 dolarımız olsun. Katana açılmış. Katanayı hemen almak istiyorum. Abicim bunun yerine bunu almak istiyorum. Nasıl olacak diyor. Dur, zombiler yiyor beni. Dur. Katanayı almak istiyorum. Katanayı alacağım ben. Katana katana. Basit knife ne lan? Ekmek bıçağı. Basit bıçak diyor ona. Bir şey istiyoruz. Katanayı. Katana. Dur bakayım, zombi beni öldürsün. Belki şeyde seçebiliyoruz. Tamam. Tamam, bunu seçtik. Silahlardan da zaten bu var. Ben Knives'ten shotgun'ı açacağım. Shotgun. Shotgun zaten bizde var. Ya oğlum ben şeyi açmak istiyorum. Katana almak istiyorum. Acaba elimize nasıl alıyoruz? Hala, hala basit bıçakta kaldık. Acaba burada mı seçeceğiz? Silahlardan, yani bıçaklardan ben bunu seçtim. Hadi bakalım. Game over, kaybettik. Heh, şimdi seçeceğiz. Katana'yı seçtim. Katana. Katana'yı seçeceğim.
Kaybetmişiz daha deminki maçı. Ben katanayı seçeceğim. Böyle oyun başlayana kadar böyle böyle basacağım. Yoksa oyun başladı mı? Yok lan, oyun daha başlamamış. Ama katanayı nasıl alacağım? Basit knife deyip duruyor lan. Bana katanayı verin abi. Envanter. Küp. Ya hala basit knife deyip duruyor ya. Neyse olmuyor ya. Önceyle bastık. Ondan sonra da dur, envanterden bıçaklarda envanterden bu var şu an bizde. Tamam ama misyonda ne var? Silahlardan envanterde bunlar var. Tamam, herhalde şimdi seçtik. Equipment diyor. Knife'lerden tamam. Tamam, sanırım oldu şu an. Sanırım şu an oldu. Dur hemen zıplamaya basacağım. Katana yes be. Katana'ya bakın. Fırlatmalık mı acaba? Katana'yı da fırlatan yani ne bileyim. Oğlum sen oraya nasıl çıktın? İn lan aşağıya. Neyse öldürürler onu. Ya bütün zombileri bana mı kilitlediniz şimdi siz? Neyse şu zombiden iyi para gelir. Oha lan. Hop hop. Abi sıkıştım ben. Dur lan, ben şunun tepesine çıkıp niye sıkamıyorum? Abi yardım edin. Gelmeyin lan. Oğlum ben mi varım burada sadece, öldük sanırım. Yo. Hop hop hop. Kardeşim gelmedin ya. Heh. Bütün zombiler burada mı şimdi? Aynen. 1250 dolar biriktirince arkadaşlar diğer böyle gelişmiş pompalı gibi bir şey alacağız. Yani ya pompalı ya taramalı, çok bilmedim. Yani bilemedim. Hop. Oha çıktık lan. Aa, askeriyedeyiz. Eğilme var mı? Nasıl eğileceğini bilmiyorum ben.
Abi buraya nasıl girdiniz? Hop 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 zıpla. Ya öldürdüler. Ne oluyor? Tamam, bizde şu an katana var. Ama envanterden ben şunu seçmek istiyorum. Silahlardan da bu var zaten. Petlerden hiç yok. Zombilerden de bu var. Bu nasıl bir şeymiş lan? Attım. Attık ama nereye gitti? Gelin lan buraya. Oğlum. Adam nasıl bir şey seçmiş ha. İki vuruşta alıyorum bütün zombileri ben. Ama şu tank zombisi çok güçlü ama pompalıyla ölüyor. Hadi hemen hemen bir zombi daha öldüreyim de. 400 dolarımız olsun. 403 güzel. Lan. Öldürürüm lan hepinizi. Zombiyle oyun oynuyoruz lan. Hoppa hoppa hop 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 hop. Yeah. <laughs> Buradan zıpladık. Tamam. Şunun üstünden de oluyormuş. Hemen şuraya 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 şuraya. Ben askerlikten geçtim. Ben asker oldum şimdi. Kılıncımla bir kişiyi öldüreceğim. Hop. 437 hoppa 442. Öldürdük. Neyse arkadaşlar, bu bölümde bu kadar olsun. Böyle daha fazla böyle zombilere karşı hayatta kalma videosu isterseniz aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Hepinize bay bay.